Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Ufak bir rahatsızlığım vardı, hastalık vardı. Allah aşkına atlattık. Şimdi biraz yürüyüş yapıyorum. 2-3 gündür gelemiyordum buraya parka. Buraya yürüyüş kulvarımız. Tabi burası bayağı bir sağlıklı oluyor arkadaşlar. Ayaklarımız açılıyor. Sağlıklı yaşam değil. Şöyle çekelim. Bakalım buradan düz bir yol. Buranın toplam metrekaresi herhalde şöyle yürüdüğüm yol arkadaşlar. Bir tur atmam herhalde 600-700 metre var. Bir kilometre yakın bir şey. Yani burayı hemen hemen 10 tur atıyorum. 10 turdan da fazla sürüyor. Hemen hemen yani günlük akşamları 6-7 kilometre gibi falan bir şey yürüyorum. Yani tavsiye ederim sporu sizlere de. Gerçi bu çektiğim ilk video değil. Kaç tane video çekmiştim. Herhalde spora fazla bir önem vermiyoruz gibi. Çünkü ne beğeni geldi doğru düzgün, <laughs> ne like geldi arkadaşlar. Yani ne bildirimler açtınız ne destek geldi. Umarım bu videoda bunları yaparsınız. Burada uzun bir yol. Şöyle göstereyim. Çocuk parkı arkadaşlar. Burası yüzme havuzu. Daha önce de çekmiştim arkadaşlar. Burası yan tarafı yüzme havuzu. Bunun ön tarafı da var. Burası yüzme havuzu. Sosyal faaliyet burada çok güzel arkadaşlar. Burada yürüyenler mi ararsınız? İşte piknik yapanlar mı ararsınız? Çocuklar oynayanlar mı ararsınız? Herkes var burada. Burası bizim yolumuz, yürüdüğümüz yol. Dediğim gibi şöyle. Evet. Hah. Bunlar da bizim mahallenin Cennet Mahallesi üyeleri. Bu da bizim Aydemir Akbaş Ömür. Ömür. Bir el salla canım benim. <laughs>
Aydemir Akbaş Ömür.
Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Sonra görüşürüz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hem spor yapıyoruz hem tanıtıyoruz. Şimdi size Bursa Osman Gazi Demirtaş. Buradan sesleniyorum.
Biraz da şöyle yol kenarından geçelim arkadaşlar. Işıkları falan göstereyim. Çok güzel ışıklar var. Can canlı buralar. Gördüğünüz gibi. Evet. Evet işte arkadaşlar, burası da bizim asfaltımız. Biraz tehlikeli bir yer. Evet. Burası yüzme havuzunun ön tarafı arkadaşlar. Size az önce bahsetmiştim. Yan tarafını çekmiştim. Şimdi ön taraf. Okul kuralımız. Şimdi ilerleyelim. Evet. Biraz sonra sonlandıracağız. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Bak ne yazıyor arkadaşlar? Sağlıklı yaşam için haydi spora diyor. Bence doğru bir söz. Sağlıklı bir yaşam için haydi spora. Bunlar minibüslerimiz arkadaşlar. Buranın İsmetiye. Benzinliğimiz bile var. Camimiz bile maşallah yapılıyor. Az kaldı. Demirtaş Mimar Sinan Camii ve Kur'an kursu diyor. Evet arkadaşlar, hayat böyle işte. Hepinize tekrardan iyi akşamlar. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Beğeni, like atmayı aynısı gerçi de arkadaşlar. Ben hep ağız alışkanlığı beğeni, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmuyoruz. İnşallah spora verdiğimiz önemli bizim abone olmaya verirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.